Evet, karşılaşmanın başlamasına çok az bir zaman kaldı. Tavşanlı Ada Stadı'nda taraftarlar yerini aldı. Hakemler içeride, takımlar ısınma hareketlerini yaptılar. Kapalı tribün tarafında heyecan noktada, dorukta. Diğer tarafta Tavşanlı Tayfa grubu var bu tarafta. Onlar da çok etkili bir grup. Gerçekten Tavşanlı Linyitspor için büyük bir taraftar gruplarından bir tanesi. Evet, burada da yine bir grup daha. Tavşanlı Ada Stadı'nda kırmızı siyah şampiyon Tavşanlı Linyit tezahüratları var. Tribünlerde özellikle de dikkatimi çektiğim bir nokta var. Bayan seyircilerin de çok olduğunu görüyorum. Sevgili izleyenler, bizleri takip eden taraftarlarımıza. Tavşanlı'daki heyecan bu şekilde. Yine maç sonunda röportajlar olacak olursa da sizlerle birlikte olacağız. Ben Deniz Şafak Eren, Tavşanlı'dan sevgi ve selamlarımı iletiyorum.